BlackBerry Android olan yoğun ilginin BlackBerry satışların azalması ile Android telefonlara yöneldi ve ilk Android akıllı telefonu BlackBerry Priv oldu. BlackBerry 2016 yılında bir Android akıllı telefon olarak tanıtılacak ve bu telefonun adı da BlackBerry Vienna olacak. Moto G özellikle batıda ilgi gören ve dünyanın en popüler uygun fiyatlı akıllı telefonlarından biri. 2016 yılında yepyeni Moto G gelecek ve nihayet 8 GB baz katmanını bırakarak 16 GB'lık depolama birimi ile gelecek. Ayrıca 2016 yılında Moto G'de parmak izi tarayıcı ve metal kasa özelliklerini görebiliriz. Motorola'yı satın alan Lenovo yavaş yavaş Motorola markasını yok etmeye çalışıyor. Lenovo, Moto ismini bir süre daha devam ettirecek ve 2016 yaz aylarında Lenovo New Moto adında uygun fiyatlı bir akıllı telefon tanıtması bekleniyor. Sony güçlü adı olan bir markadır ve şirket her yıl iki amiral gemisi model tanıtıyor. Sony'nin 2016 yılında Snapdragon 820 işlemci ile Xperia Z6 ve Xperia Z6 Compact olmak üzere en az iki akıllı telefon tanıtacak. Apple'ın uygun fiyatlı olarak piyasaya sürmesi beklenen 4 inçlik akıllı telefonu iPhone 6s şimdiye kadar birçok sızıntı ve bilgi ve görselle karşımıza çıktı. Son sızıntılar 2016 yılı içerisinde iPhone 6s'in mutlaka geleceği yönünde. LG G5'in Mayıs ayında tanıtılmasını bekliyoruz. LG sıradaki amiral gemisi akıllı telefonu LG G5 ile beğenilmesi bekleniyor. Samsung her yıl düzenli olarak yeni Note serisi üyelerini tanıtıyor. Bu yılda muhtemelen Galaxy Note 6 karşımızda olacak. Ayrıca son zamanlarda haberlere konu olan bir de katlanabilir Samsung akıllı telefon söz konusu. Şirketin 2016 yılı içerisinde katlanabilir akıllı telefonunun başlayacağı söyleniyor.